Evet, biz kullar olarak daima istikbal peşinde koşuyoruz. Her alacağımızın sağlam olmasını, uzun ömürlü olmasını istiyoruz. Nedense çok mal kazanmayı, hiç hasta olmamayı, ölmemeyi istiyoruz. Evimizin temelinin sağlam atılmasını, dişimizin çürümemesini, hasretliğin olmamasını, çiçeklerin solmamasını, ağzımızın tadının bozulmamasını, halının renginin kaçmamasını istiyoruz. Bütün bu isteklerimizin altında yatan gerçek ebediyet arzusu değil mi? Ölüm denince rengimiz niçin kaçıyor? Zevkimiz gırtlağımıza niçin düğümleniyor? Tek çare bu gerçeği net olarak ortaya koyup hep ebediyete hazırlık içinde yaşayarak ebediyeti kazanmış olarak gitmek değil mi? Oğlum çalış, istikbalini kazan. Kardeşim çalış, istikbale hazırlan. Bunu niçin diyoruz? otuz yıl çalış, elli yaşına gel, elli dakika dahi yaşayıp yaşamayacağımız, yani elli dakikalık istikbalimizin varlığı dahi belli değilken, biz o hayali elli dakikaya istikbal diyor ve elli yıl çalışıyoruz. Olur şey mi bu? Yıllarca çalışıyor, emekli oluyoruz. Banka kapısında emekli ikramiyesini almak üzere sıraya giriyoruz. Daha sıramız gelmeden ecel gelip götürüyor bizi. Muhasebe dediğimiz şey bu mu? Bu olamaz. Olsa olsa Allah'ın salih kullarına vaat ettiği cenneti kazanmaktır muhasebe. Aslında muhasebe kavramını yanlış anlayanlara hep seslendik. Ama sesimizi bir türlü duyuramadık. Namaz kılın dedik, bizim kalbimiz temiz dediler. Krediden, faizden uzak durun dedik, başka yolu yok dediler. Fakiri doyurup yoksulu gözetin dedik, onlar benimle mi kazandı dediler.
İçki içmeyin, zinaya yaklaşmayın dedik, hangi çağda yaşıyorsunuz dediler. Allah'a dua edin dedik, duaya değil bilime inanın dediler. Allah'tan başka kimseye kulluk edip yardım dilemeyin dedik, torpil olmadan olmuyor dediler. Birbirinizi çekiştirip dedikodu etmeyin dedik, sohbet ediyoruz dediler. Rızkı Allah verir dedik, üniversite diploması olmayana ekmek yok dediler. Helalinden kazanın, lokmanıza haram katmayın dedik, devir az para devri değil dediler. Düğünlerinizde İslam'a uygun şekilde eğlenin dedik, kadın erkek karışık oynamalı düğün yapmayınca kimse gelmiyor dediler. Eşinizi, kızınızı sosyal medyada paylaşmayın dedik, nihayetinde sevgimizi gösteriyoruz dediler.